Nazlı, ben gidiyorum. Kimseyle vedalaşamadım. Kimsenin de suçu yok zaten. Seni yarı yolda bırakmak istemezdim. Affet beni. Ama böyle oldu. Ben annemin peşinden gidiyorum. Onun gittiği yere, onun gittiği gibi.
Geç kalan?
Saçma saçma konuşma.
Saçma saçma konuşma.
Savaş? Bir şey mi var?
Konuşmamız lazım. Otur. Hatırlıyorum.
Ne söylüyorsun Savaş?
Melisa'nın kaybolduğu günü.
Ne hatırlıyorsun oğlum?
Ama her şey değil. Sadece bir şey hatırlıyorum. Sizin Melisa'nın kaybolmasıyla ne ilginiz var?
Hiçbir ilgimiz yok oğlum. O kız sana ne söylediyse yalan söyledi.
Niye yapsın bunu?
Bilmiyorum oğlum. O kızın söylediği şeylere inanma.
Neden? Neden? Ya bak, Melisa ile ilgili bildiğin bir şey varsa söyle, ben de bileyim. Bana da anlat, ben de bileyim.
Oğlum lütfen sakin ol. Bak hiçbir şey bilmiyorum.
Bana yalan söyleme anne. Bana yalan söyleme.
Sen ne kadarını biliyorsan ben de o kadarını biliyorum Savaş.
Ben sizin yalanlarınızdan, dolanlarınızdan bıktım artık. Anladın mı? Kabuslar içinde yaşamaktan bıktım ben. Bıktım.
Savaş. Oğlum.
Nazlı. Ay ne güzel olmuşsun, silmişsin yüzünü, çok yakışmış.
Onun hesabını sonra soracağım ben senden ayrıca.
Hayır yani gecenin bir köründe beni yatağımdan çıkartacak kadar önemli ne konuşacak olabilirsin acaba? Merak ediyorum da o yüzden soruyorum.
Bence merak etme de daha çok kork.
Korkut o zaman.
O gece Haluk kişiyle teknede ne işin vardı?
Ay içim şişti yemin ediyorum. Yine bu muhabbet ya öf.
Evet yine bu muhabbet. Çünkü Savaş'la beni ispiyonlamadığını biliyorum artık. Ben de dedim ki kendi kendime. Bu yaşta bir kızın gecenin bir vaktinde Haluk'la teknede ne işi olabilir?
Cevap veriyorum. Ya sana ne? Hayır acaba gecenin köründe buraya geldiğine değdi mi?
İyi, ben de giderim Savaş'la konuşurum. Sen belki onu anlatmak istersin. Ya da dur. Gideyim ben direkt Haluk ile konuşayım ya. Hem birinci ağızdan öğrenmiş olurum. Ha?
Nazlı dur bak. Bak ben sana bunu anlatamam tamam mı?
Anlatırsın. Çok güzel anlatırsın.
Nazlıcığım bu bilgi seni aşar.
Ben de seni aşıp Haluk sorayım diyordum.
Nazlı bak hepimizin hayatını tehlikeye sokarsın.
Ne diyorsun ya saçma sapan hayatı tehlikeye sokmalar falan. Ha?
Bana bak Nazlı. Beni iyi dinle ciddi ol. Savaş'a gidip hiçbir şey anlatmayacaksın. Mahvedersin onu. Ya ben buradan bildiklerim yüzünden gönderildim.
Bazen geri dönüşü olmayan sana göz kırpar. Gerçeği bilmek yaşamaktır. Öğrensen belki hemen yok olacaksın. Öğrenmesen her gün yavaş yavaş yok oluyorsun. Seçersin. İki yanlış arasında doğru olan yoktur. Daha az acı vereni seçersin. Gideceğin yere başka yol bulamazsın. En kötü yoldan gidersin.
Savaş'ın annesinin ölümü,
İntiharı demek istedin herhalde.
intiharı ya da ölümü. Orasını bilemem.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Ya Nazlı, sen Rana Hanım'ın Savaş'ı niye evlatlık aldığını hiç düşünmedin mi?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamalıyım. Hatırlamalıyım. O günü hatırlamalıyım. O günü hatırlamalıyım. Hatırlamalıyım.
Savaş. Ne oldu Savaş? Ne oldu?
Haluk!
Ne oluyor? Nedir bu hal? Dur sakin.
Hatırladım seni.
Oğlum kendine gel. İyi misin?
Anneme yaptıklarını hatırladım seni.
Saçmalama, ne diyorsun sen?
Oradaydım. Hatırladım, oradaydım.
Delirdin iyice.
Delirdim. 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 Annem kendini öldüremezdi. Delirdim. Delirdim. Ne yapıyorsun? Delirdim. Savaş. Annem kendini öldüremezdi. Delirdim. Sen öldürdün annemi. Oradaydın. Sen öldürdün annemi. Sen öldürdün, oradaydın. Oradaydım Haluk. Oradaydım.